Bu ay sabır ayıdır. Evet, bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. İnsan ne yapacak? Sabır edecek. Oruç tutarken sabır gerekiyor değil mi? Evet, nefsimizi aç bırakacağız. Nefsimizi değerli kardeşlerim susuz bırakacağız. Onun için de sabretmemiz gerekiyor. Akşam iftarımızı yaptıktan sonra teravih namazımızı da kılacağız. Ne kadar da yorgun düşsek, değil mi? Üzerimizde yorgunluk belirtileri meydana gelse bile ne yapacağız? Bu aydan istifade etmek için sabır ederek teravih namazımızı da kılacağız değerli kardeşlerim. İşte sabır ayı. Nefsin zorluklarına karşı sabır etmek. Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek için sabır etmek. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için sabretmek. Allahu Teala'nın muhabbetine, sevgisine nail olabilmek için değerli kardeşlerim sabretmek. Evet, ibadetlerde, kullukta sabretmek. Bu ay sabır ayı. Hele ki bu ayda tartışmak, münakaşa etmek değil mi? Hiç güzel bir şey değil. Ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Eğer biri sizle münakaşa yaparsa ona karşılık vermeyin. Biri sizinle münakaşa yaparsa, yani bir tartışma içine girerse diyor onunla siz de aynı tartışma içine girmeyin, ona karşılık vermeyin. Ona ne deyin? Şunu deyin. Ben oruçluyum deyin. Ben oruçluyum deyin ve o ortamı terk edin. Niye terk edin? Çünkü o ortamda durduğun zaman ne yapacak? Nefsine ağır gelmeye başlayacak. İcabında sen de karşılık vereceksin. Bu sefer ne olacak? Her karşılık verdiğinde nefis kabaracak. Her nefis kabardığında sevabını, yani orucun sevabından düşürmeye başlayacak. Oysa ki biz orucu Allah için tutuyoruz değil mi? Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için. O zaman da ne yapacağız? Ona göre sabredeceğiz değerli kardeşlerim. Evet, bu ay sabır ayıdır. Sabrın ne diyor karşılığı Peygamber aleyhissalatü vesselam? Ancak cennettir ya. Sabrın karşılığı diyor cennettir, cennet. İnsan cennete neyle gidiyordu? Cennete insan neyle gidiyordu? Allahu Teala'nın rızasıyla gidiyor. Yani Allahu Teala'nın rahmetiyle gidiyor. Ancak Allahu Teala'nın kendine rahmet ettikleri kişiler cennete gidebilir. Eğer insan sabrederse, sabrın karşılığı da cennetse, demek ki sabredenlere Allahu Teala rahmet ediyor güzel kardeşim. Sabredenlere Allahu Teala rahmet ediyor. Onun için sabır çok önemlidir. Rabbim sabredenlerden olabilmeyi nasip eylesin.